Elimde bir fotoğraf, geceyi düşündün mü?
Ne bin beş yüz elli?
Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kendi köyümdeyim. Alaşar köyümdeyim. Bir dönüm beş yüz elli sekiz metrekare. Doğru mu Ali abi? Kameramanımız da yer sahibimiz. O çekiyor bugün böyle. bin beş yüz elli sekiz değil mi Ali abi?
Evet doğru.
Do- kaç, kaç dönüm senin burası?
bin beş yüz elli sekiz.
Heh, resmi kadastro yolu var.
Var var.
Ha, resmi kadastro yolu var ama bakım istiyor tabii ki. Yol hafiften bir bakım yaptığınızda aracınızla içine kadar gelebilirsiniz. Ömerler köyü karşısı. Ömerler köyüne de yaklaşık bir kilometre mesafede. Kendi köyümüz bizim. Alaşar'ımıza da. Kaç kilometredir Ali abi? Gene üç dört.
Bir, bin üç yüz metrekare vardır. Bir şey, bin üç yüz metre. Bir dönüm şey Alaşar, he, Alaşar bir buçuk, bir buçuk kilometre.
Alaşar'a, Alaşar'a bize. üç kilometre vardır gene. He. Ömerler'e bir buçuk kilometre, bir kilometre mesafede bir yerimiz. Şöyle ben kamerayı ondan alayım. Bak sen de çık şöyle. Eh, yer sahibimiz de burada. Hacı abi nasılsın?
Eyvallah, teşekkürler.
Bunun içerisinde abi koca bir mülk mülk veriyorsun abi.
Yani şu şu manzarayı burada hiçbir yerde bulamazsın şu manzarayı.
Evet, sen tanıt abi kendi yerine.
Ya kendi yerini ben tanıtma lüzum yok mu ben?
Heh.
İşte görüyorsun yani burada boyunların sayası var burada.
Evet. Gelsinler burada.
elli, elli tane koyun yaparsın burada.
Ha, keçi keçi baksınlar.
Ha, dana keçisi olur yani dana.
Ha, keçi baksınlar burada.
Evet.
Keçicilik yapsınlar.
Dana keçisi olur. Halep Halep olur.
Evet.
Halep. Buradan, buradan izleyeceğim buradan.
Çırpıdan çırpıdan saya bin beş yüz elli sekiz metrekare içerisinde gezeceğiz. Hani mini bir çiftlik oluşturun.
Yani şimdi buradan buradan koyacağım ben.
Alt tarafı asfalt yol. Asfalt yola da iki yüz metre mesafesi var.
Kapıyı açayım.
Aç abi kapıyı da.
Keçiler keçiler girsin.
Heh.
Keçiler. Biraz sonra gelir keçiler.
Evet.
Şöyle açıyoruz kapıyı.
Ee, tamam. Bak böyle de
Şimdi heh.
Bak şıkır şıkır elle bak. Bu yazlık. Kışın durur mu burada acaba? Kışın olmaz be.
Aa, kışın da olur burada, kışın.
Olur değil mi?
Tam böyle. Buraya oğlakları bu yana kapacaksın oğlakları.
Evet.
Şöyle. Oğlakları.
Oğlaklar öbür tarafa.
Ha, keçiler burada direkt sağımı buradan yaptım, buradan dışarı çıkaracağım.
Evet, sağımı yapacak, dışarı çıkaracak diyor hacı abi.
Tamam.
Gel bakalım burada. İyi, sıçan da yok ha. Fare yani.
Fare yoktur, yoktur.
Yok.
Fare yok.
Yerimizi bu şekilde e, tanıtalım.
Buradan şuradan çıkışımız da var gene böyle.
O başka yere çıkıyor hacı abi. Şimdi kafa karıştırmayalım. Orası başka tapulu yere çıkıyor.
Yok. Yok. Şimdi sen buradan bir daha şöyle şey.
Heh. Orası başka. Sının arazisine çıktığı için. Yerimiz bu şekilde. Sınırlarını hemen e, gösterelim.
Ben şuraya.
Drone'la da e, gördünüz zaten. Hacı abi burası neden böyle çok yüksek? Param var bunun altında.
Ya bu, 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 burada acaba mezarım var ya.
Bu niye böyle yüksek abi burası? Yani orantısız bir yükseklik var.
Defile de burada.
Yerimizde şöyle e, görüyorsunuz.
Hı?
Bak köy bizde bizim Alaşar hemen orada zaten. Şöyle kamerayı da göstereyim. Bak. Hacı abi.
Minare orada bak, minare.
Minare orada, evet, minareyi gördük. Bugün gezek kimde?
Bizim Gezek İsmail Yıldız'da. Şuradan yolu asfaltı bir an şuradan.
İsmail Yıldız bac Aldı abi, dronları hep gösterdi be. Bacanakta desene.
Ha, bacanakta.
Heh.
Bak asfaltı mı?
Gel. Gel oraya da gösterelim. Gösterelim hacı abi. Bak.
Ya bu yüz elli metre anca buradan asfalta.
Evet. Ama şimdi izleyicilerimiz şöyle diyelim biz Ali abi. Şimdi buradan asfalt orada. Yürüyerek de gelebilir ama adamın resmi kadastro yolu var.
He.
Yolu bir tadilat yaptırdığında aracıyla içine kadar gelebilir hafta sonları.
Ha ha. Tabii tabii.
Buraya bir konteyner getirip bir konteyner koyabilir.
Tabii. Ya orası çok münasip zaten konteyner.
Heh, yani etrafı zaten yerimizin şeylerle çevrili, pınarlıklarla e, çevrili bir alan.
Hele hele kışlık orası.
Pınarlıklarla çevrili bir alan. Yerimizin e, rampa kısmı yok. Şey, yumurta durmaz kıvamı değil mi Ali abi? Heh.
Baksana şeyle.
Yumurta kuzu kulağı deriz biz buna.
Kuzu kulağı. Enginar bunlar, enginar.
Enginar mı diyorlar?
Enginar bunlar. Şunlar enginar bak.
Eşek diken onlar be ya.
Enginar derler onlara.
Değil mi?
Ha, yabani enginar onlar.
Ha, yabani enginar. Ha.
Enginar. Ha, yabani.
Şimdi işi düzelttik. Evet, yerimizin sınırları zaten ee, bu şekilde böyle dönüyor.
Enginar yani öyle. Ya şimdi keçiler birazdan gelir bak. Buna.
Evet.
Adam mesela çoban şimdi çorbasını yapıyor bak, duman orada.
Değil mi? Duman, duman da gösterelim.
Ee, çor, çorba yapıyor şimdi. Keçilerin çobanı burada çorba yapıyor köpeklere. Kendine.
Evet.
Akşam çorbası.
sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz e, nolu telefonlarımızdan bu yerimizle ilgili bilgi için ulaşabilirsiniz.
Fiyat açıklamalar bölümünde yazacağız. Daha fiyat konusunda da e, Hacı abiyle daha karar veremedik. E, o diyor yüz elli bin istiyorum. Ben diyorum yüz bin eder. <laughs> O arasını bulacağız değil mi Hacı? Yerimiz e, bu şekilde. Hacı abi son söylemek istediğim şey var mı? Vedalaşalım.
Ya
Abi o yolları hep drone'dan gördüler.
bu kavakları, şu ekiz kavakları yani. Şu ekiz kavak. Bir de şurada köpek çiftliği var ama göremiyoruz yani köpek.
Köpek çiftliği arada kalıyor abi.
Arada kalıyor ama orada bak tam orada duran görmüştür köpek çiftliği.
Abi gördü. Drone gördü köpek çiftliğini.
Yani özellikle şu iki tane gavağı çekmen istemiş, şu iki gavak.
Gava ne yapacak abi izleyici oradan?
Ya gavak manzara benim için manzara.
üç kilometre aşağıda. Ha manzara. Evet, doğa manzaralı.
Tabii, man, he, doğa manzaralı yani.
Evet, doğa manzaralı.
Şimdi bu zirve.
Zirve.
Zirve doğa manzaralı.
Yolu da gösterelim. Resmi kadastro yolunu da gösterelim acaba. Gel bakalım. Yerimizin.
Ya sen çaplı krakli.
Ha yol var. Bak şimdi yol böyle. Şuradan böyle gidiyor. Ama hani bakım olacak. Yol var ama şey olacak. Ee, bakım olacak. Sen şeyi de göster bize. Tapuyu da göster. Tapudaki çaplı şeyi de göster. Şimdi izleyicilerimiz iyice inansınlar yani, görsünler. Hı.
Krakülü tapuyu.
Ha, Karagül tapuyu. Heh. Onu kaybetme.
Yol.
Dur dur. Ha, şöyle ters tutun tapuyu. Şöyle tutalım. Ha, tut hacı. Bak. Görüyorsunuz bak köşeden. O yerde tarlanın bu köşesi böyle gidiyor. Hadi bacı bay bay yap. Hadi Allah'a emanet. Hoşça kalın. Dostça kalın.